Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisinde önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar. Bu analiz videomda Yabani dizisi hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni bölümde dizimize yeni bir oyuncu dahil olacak arkadaşlar. Doktor Güven, Yabani yani Yaman'ın gerçek babası arkadaşlar. Peki Yaman Doktor Güven'in gerçek babası olduğunu ne zaman öğrenecek arkadaşlar? Biliyorsunuz dizimizde olaylar çok çabuk şekilde neticeleniyor. Bu olayın da önümüzdeki bölümlerde bir iki bölüm sonra Ali Yaman'ın babasının Doktor Güven olduğunu öğrenecekler arkadaşlar. Ve ikisiyle birlikte arkadaşlar Serhan'a karşı mücadele etmeye devam edecekler. Peki Serhan anladığımız kadarıyla Ali Yaman'ın kendi öz oğlu olmadığı için arkadaşlar kaçırarak sokağa bıraktı. Önümüzdeki bölümlerde Ali Yaman ve babasının intikamını izleyeceğiz arkadaşlar. Yabani dizisinde önümüzdeki bölümlerde heyecanı yüksek sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Kimler Yabani dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebilir. Dizimize ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.